Selamlar arkadaşlar. Bugün aşağı yukarı A iki B bir düzeyinde bir okuma çalışması yapacağız. Eğer sizin İngilizce altyapınız farklı bir düzeyde ise kanalımdaki oynatma listelerinden uygun seviyelere bakabilirsiniz. Parçayı okuduktan sonra kelimeleri beraber bir tekrar edeceğiz. Şimdi başlayalım isterseniz. The Handmade Soap Business, yani el yapımı sabun işi veya ticareti diye düşünebiliriz. Elif's favorite hobby was making handmade soap in her kitchen. Elif'in en sevdiği hobisi mutfağında el yapımı sabun yapmaktı. She enjoyed experimenting with different scents, colors and ingredients. Experiment, denemek, deneme yapmak, deney yapmak. She enjoyed experimenting with different scents, colors and ingredients. Yani o farklı kokularla, renklerle ve içeriklerle denemeler yapmayı, deneyler yapmayı seviyordu. Her friends and family loved her soaps and often asked for more. Onun arkadaşları ve ailesi onun sabunlarını seviyordu ve daha fazlasını istiyordu. One day Elif thought, why not turn this hobby into a business? Bir gün Elif düşündü, neden bunu bir işe, bir ticarete dönüştürmeyeyim? Elif started by researching the market. Elif pazarı, piyasayı araştırmakla başladı. She found that many people were interested in natural and handmade products. O birçok kişinin, birçok insanın doğal ve el yapımı ürünlere ilgi duyduğunu buldu. This gave her confidence to start her own business. Bu ona kendi işine başlaması için özgüven verdi. She decided to call it The Lavender Island. Call burada adlandırmak, isimlendirmek demek. O bu işi veya ticareti The Lavender Island diye isimlendirmeye karar verdi. To begin, Elif needed to create a brand. Başlamak için Elif'in bir markaya ihtiyacı vardı. She designed a logo and packaging that reflects the natural and handmade nature of her products. O bir logo ve paketleme tasarladı ki reflect burada yansıtmak demek. Reflects the natural and handmade nature of her products. Yani ürünlerinin doğal ve el yapımı doğasını ortaya koyan, yansıtan bir paketleme ve logo tasarladı. Burada hem natural kelimesi geçiyor hem de nature kelimesi geçiyor. O yüzden biraz karışık olabilir ama yani şurayı şöyle bir kelime grubu olarak düşünebiliriz. Natural and handmade nature of her products, yani ürünlerinin doğal ve el yapımı doğasını yansıtan bir logo ve paketleme. She chose eco-friendly material and made sure that everything was natural. O seçti eco-friendly, yani doğa dostu materyaller, malzemeler, and made sure ve emin oldu that everything was natural ve emin oldu ki her şey doğal, yani kullandığı bütün malzemeler doğal. She also created a website where customers could learn about her products and place orders.
Şimdi burada bir relative clause yapı var. A small website where, where burada bağlaç gibi düşünebilirsiniz. A small website, yani küçük bir web sitesi yaptı ki müşteriler onun ürünleri hakkında öğrenebilir ve sipariş verebilir. Eğer bu relative clause yapısına hakim değilseniz Bilal Budan relative clause diye aratıp videoyu bulabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Next, Elif focused on production. Bir sonraki adımda Elif üretime, production üretim, Elif üretime odaklandı. She transformed a small room in her home into a soap making studio. Transform dönüştürmek demek. Evindeki küçük bir odayı sabun yapma stüdyosuna dönüştürdü. She bought high quality ingredients and spent hours to perfect her recipes. Yüksek kaliteli içerikler aldı. İçerikler yani malzemeler. And spent hours to perfect her recipes. Ve saatler geçirdi, saatlerini harcadı. To perfect yani mükemmelleştirmek için. Her recipes. Recipe tarif demek. Tarif, reçete. She made sure to create a variety of scents and styles, so there was something for everyone. Made sure yine az önce de geçmişti. Emin olmak demek. Yani emin oldu ki hani bir şeyi garantiye almak, emin olmak. To create a variety of scents yani çeşitli kokular, stiller, tarzlar oluşturduğuna emin oldu. So there was something for everyone. Böylelikle herkes için bir şey, yani herkese hitap eden bir ürün olmasından emin oldu. Her soaps included lavender for relaxation. Yani onun sabunları içeriyordu. Lavender for relaxation yani gevşemek için lavanta, peppermint for energy, bu nane özü demek, nane yağı gibi düşünebilirsiniz. Yani enerji için nane kokusu veya nane yağı. And olive oil for sensitive skin ve hassas ciltler için de zeytinyağı. Elif knew that marketing was key to the success of her business. Elif biliyordu ki pazarlama was key yani anahtar, esas konu, önemli konu. To success of her business. Yani ticaretinde başarı için anahtar konu pazarlamaydı. She started by giving free samples to her friends, family and neighbors. O ücretsiz numuneler vererek başladı arkadaşlarına, ailesine ve komşularına. She also attended local street markets to sell her soaps. Ayrıca attend katılmak demek. Ayrıca yerel sokak pazarlarına katıldı. She gave business cards and offered discounts to first time customers. O kartvizitler verdi ve ayrıca ilk kez alım yapanlara da iskontolar yaptı. Slowly Elif's business started to grow. Yavaşla Elif'in işi, ticareti büyümeye başladı.
She received positive feedback from her customers, who loved the quality and natural ingredients of her soaps. Müşterilerden pozitif geri bildirimler almaya başladı. Hangi müşteriler? Who loved the quality and natural ingredients of her soaps. Ürünlerinin kalitesini ve doğal içeriğini seven müşterilerden pozitif feedbackler almaya başladı. Burada word of mouth ifadesi var. Bu bizim Türkçedeki kullandığımız kulaktan kulağa yayılma, dağılma, yani kulaktan kulağa marketing dediğimiz şey. Word of mouth spread, yani kulaktan kulağa bu ürün yayıldı, dağıldı. And soon she began receiving more orders through her website. Ve çok geçmeden o web sitesi kanalıyla daha fazla siparişler almaya başladı. Elif also used social media to promote her products. Elif ayrıca sosyal medyayı kullandı ürünlerinin tanıtımını yapmak için. Posting beautiful photos of her soaps and sharing the story behind her business. Yani sabunlarının güzel fotoğraflarını paylaştı ve ticaretinin arkasındaki hikayeyi paylaştı. However, there were challenges along the way. Along the way yol boyunca demek. Yani ilerlerken, giderken there were challenges, yani zorluklar, güçlükler vardı. Elif had to learn how to manage her time. Yani Elif zamanını nasıl yöneteceğini öğrenmesi gerekiyordu, öğrenmek zorundaydı. Balancing soap making with handling orders, packaging and shipping. Yani sabun yapımı, siparişlerle uğraşmak, handling orders, siparişlerle uğraşmak, ilgilenmek, packaging and shipping yani paketleme ve gönderi. She also had to deal with competition from other soap makers. Buradaki deal with İngilizce'de çok yaygın kullanılan bir ifade. Bir şeyle ilgilenmek, baş etmek, başa çıkmak gibi anlamları var. Competition, rekabet, from other soap makers. Yani diğer sabun yapanlarla da rekabetle de uğraşmak zorundaydı. But she stayed focused and continued to improve her products and customer service. Buradaki stay kalmak, stayed focused yani odaklanmış bir şekilde kaldı, odaklanmış bir şekilde devam etti. And continued to improve her products and customer service. Ve devam etti geliştirmeye, ürünlerini ve müşteri servis yani müşteri hizmetlerini. After a year of hard work, bir yıllık çok çalışmanın sonucunda Elif's business was thriving. Thriving gelişmek, büyümek demek. She was able to quit her regular job and focus on the Lavender Island full time. Yani o hani bir yıllık çalışmanın sonunda she was able to quit her regular job. O normal işinden artık ayrılabiliyordu. Quit çıkmak demek. Hani oyunlarda falan görürsünüz e, quit yazar. O işinden çıkabiliyordu ve focus on ve odaklanabiliyordu the Lavender Island full time. Yani tam zamanlı olarak Lavender Island'a odaklanabilecekti.
Elif's journey from hobbyist to business owner taught her the importance of patience, perseverance and believing in herself. Bir hobiciden bir ticaret sahibi olmaya seyahati öğretti ona. Taught, öğretti ona. The importance of patience, yani tutkunun önemini, azmin, sebatın and believing in herself ve kendine inanmanın önemini öğretti. Her handmade soap business became a success. Onun el yapımı sabun ticareti bir başarıya dönüştü. And she was proud to share her creations with the world. Ve o gurur duyuyordu. Share her creations, yani yaptığı, oluşturduğu şeyleri paylaşmaktan, with the world, dünya ile. Şimdi yazıda geçen kelimeleri bir tekrar edelim isterseniz. Deney, deneme yapmak. Experiment. İçerik, malzeme, bir şeyin içindekiler, içindeki malzemeler. Ingredients. Güven, özgüven, confidence. Yansıtmak, reflect. Emin olmak, make sure. Dönüştürmek, transform. Katılmak, attend. Ağızdan ağza, word of mouth. Meydan okuma aynı zamanda zorluk, güçlük anlamları da var. Challenge. Yol boyunca, along the way. Baş etme, başa çıkma, deal with. Gelişmek, yazıda geçen kelime thrive. Tabii onun dışında improve da diyebilirsiniz. Develop da diyebilirsiniz. Çıkmak, ayrılmak, quit. Tutku, passion. Bu arada mesela ben tutkuluyum derken de passionate diye demeniz lazım. Mesela I'm passionate about English gibi. Azim, sebat, perseverance. Gururlu, proud. Evet, bu yazıyı burada bitirebiliriz. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlarda sorabilirsiniz veya benimle özel ders şeklinde İngilizce çalışmak isterseniz irtibat kurabilirsiniz. Özellikle de yorum yapan arkadaşlara tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.